Şu şeyleri de alsak mıydı ya? Bunları da toplayalım. Bunlarla panflüt yapıyoruz. Yani şu an ihtiyacımız yok ama yani hazır buraya gelmişken alayım dedim. Bunu gece alırsanız ölmüyor. Takip ediyor sizi. Yani gündüz vaktinde alın. Yoksa sesi bayağı bir başınızı ağrıtacaktır. Sizi takip ediyor. Gündüz olmaca, yani gündüz oluncaya kadar hiç susmuyor. Bayağı da bir gıcık sesi var. Evet, bufaloların olduğu yeri de bulduk. Amma da şey çıktı ya. Knight'la Bishop çıktı. İyi hadi seni de öldüreyim bari. Gel. İki kere vurup kaçıyoruz. Gerçi Abigail'e vuruyor da. 6 tane gear'ımız oldu be. Hazır gelmişken burada da saman toplayalım. Bu arada bu örümcek yuvaları 3. seviye olduğunda base'inizin yani çok yakınına değil de yakınına bir tane yuva yaparsınız. Karnınız acıktığında kışın özellikle öldürürsünüz. Canavar etlerini alırsınız. Bir de etrafta şeyler olacak. Az önce göstermiştim, buz kayaları olacak. Buz kayalarını kırdığınızda bayağı bir buz elde edeceksiniz. 3 tane buz koyup bir tane et koyduğunuzda köfte yapıyorsunuz zaten. O şekilde bütün kışı geçirebilirsiniz rahat rahat şekilde.
Yani crockpot yapacaksınız. Tencerede pişireceksiniz. Onları yapacağız zaten. Aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Yani bu şekilde rahat ilerlersiniz. En basit haliyle. Ya oyunu iyi bilenler genelde Wolfgang'i seçiyor. Ya Wigfrid'i ya da Maxwell'i seçiyor. Hemen çatır çatır bossları kesiyorlar. Base'ini kuruyorlar. Ya ben de genelde öyle yapıyorum. Direkt birkaç gün sonra hemen mağaraya iniyorum. Gerekli armorlarımı falan yapıyorum. Güçlü olan armorları. Bir dakika. Burası Bee Queen'in yeri. Bunu hammer'la vurursanız boss aktif oluyor. Boss çıkıyor yani bunun içinden. <laughs> Şimdilik bulaşmayacağız. Çünkü çok zor olur kesmemiz. Bu arada bu mavi mantarlar çiğ yerseniz can dolduruyor. Bak mesela kaç? 110 mu? Yiyoruz. 20 doldurdu. Bayağı da iyi dolduruyor. Ama akıl sağlığınız düşüyor. Ona da dikkat edin. Yani etrafta kelebek varsa kelebek avlamanız daha iyi. Akıl sağlığınız çok düşük değilse mantar yemeyin. Onun yerine şöyle vuruyorsunuz. Çat. Evet. Son biyomda şurası. Burası taş biyomu. Girişte bayağı bir fazla örümcek var. Onları bir temizlesek mi? Onu dönüşte yapalım. Çünkü şu an fazla vurmuyor Abigail. Ölebilir. Çok fazla örümcek gelecek çünkü. Şöyle kıyıdan kıyıdan gidelim. Gece olunca burayı bir temizleriz.
Örümcek ağlarının olduğu yerde birazcık daha yavaş yürüyor. Gel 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 gel. Gece onları temizleyeceğiz oradan. Birazcık daha altın kassak buraya gelmişken. Bir dakika. Şunu bir at. Taş önemli. Taşlarla bir sürü şey yapacağız. Şunu kıramayacağız büyük ihtimal. %9 kaldı. Tamam, malzemelerimiz bol. Burada biraz da kereste var. Şunu göstermek amacıyla şu izleri bir takip ettirelim. Takip edelim. Hem görmüş olursunuz. Yani oyunu ilk defa oynayanlar için. Bundan yüksek ihtimal fil çıkacak. Yani vark, yani tazı çıkma olasılığı çok düşük. Ya da koyun.
Şu parmakların olduğu yere doğru bakıyoruz bu arada. Yani nereye gittiğini öğrenmek için. Tam şu doğrultuda. Sanırım bulduk. Aynen, filimizi bulduk. Olmazsa keselim bunu. Şöyle agresif alalım. Köşeye sıkıştırıp kesebiliriz. 6 kere, 5-6 kere vurup çekiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bayağı hızlı öldü. Abigail'in desteğiyle. Bu şeyden kış elbisesi yapılıyor. Bunu yapmayacağım. Çünkü şapka yetiyor. Buffalo'nun şapkası. Yani Buffalo'nun boynuzundan şapka yapıyoruz. Kışı geçirmek için. O yetiyor. Bunu pişirip yiyorum ben genelde. Bayağı bir açlık dolduruyor. Buraya fazla yanaşmayalım da. Burada bir ateş yakacağım. Açlığımız bayağı düştü çünkü. Bir dakika, o ona saldırsın, sıkıntı değil. Öldüremez kolay kolay. Tamam. Abigail'i agresif moda alıyorum. Burayı bir temizleyelim. Etleri falan bunları toplamama gerek yok zaten. Yemeğimiz var. Buraları komple bir halledelim. Oy, bayağı bir malzeme düştü.
Oy, çok fazla var burada ya. Biz burayı temizleyemeyiz. Gece gece kısa bir de. Neyse, öldürebildiğimiz kadar öldürelim de. İpeğimiz var zaten. Bunları toplamaya gerek yok şimdilik. Gece bitmek üzere, gitsek iyi olacak. Gel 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 gel. Burayı ilerleyen zamanlarda temizleyeceğiz. Çünkü yolu tıkamış komple. Buraya altın kazmaya falan gelmemiz biraz zor olacak. Geçmemiz yani burayı. Şimdi çöle kurulacağız dedik. Malzemelerimizi buraya bırakalım. Şimdi base'imizde yapacağımız şeyler var. Crockpot yapacağız. Ne bileyim. Bilim makinelerini yapacağız. Zırh yapacağımız şeyleri yapacağız. Şunları. İşte kafa zırhı falan yapacağız. Gölün oraya bırakalım. Şimdi buraya bir tane kasa yapalım. Şunları yere atarsak ne bileyim şey yiyebilir. Akbaba falan yiyebilir. Hani yiyecek atmayalım yere. Kuşlar da yiyor. Mesela şu ne bileyim şunu attığımızda falan. Gerçi bu bozulmuş ya. Ne kadar yeseler de yesinler. Fark etmez. Şimdi ilk olarak şunu yapacağız. Bunun için de bilim makinesi yapacağız. 4 tane şey odun istiyor.
Bu ağaçları fazla keserseniz ağaçlar boss'a dönüşüyor. Mini boss'a dönüşüyor en azından. Özellikle akşamları, geceleri keserseniz daha çıkma olasılığı daha yüksek oluyor. O da bilgisini vereyim. Lan bir tane daha lazım. Ama bazen şak diye çıktı, ilk ağaçta çıktığı oluyor yani. Bende bir kere oldu. Çok nadir. Aslında burada çıkması bir bakıma güzel olmuş ya. Tentacle'lar kaçacağımız zaman tentacle'lara sığınabiliriz. Boss'larda falan. Yani silahımız falan olmazsa. Bunları buraya geçici olarak yapıyorum. Yaz mevsimi geldiğinde buradan şapka çıkartacağız. Base'imizi de şu orta tarafa bir yere yaparız. Bunlara gerek yok. Bir tane chest yapacağım. Şuraya yapalım. Bunlara yiyeceklerimizi bir koyalım abi. Ya da buzdolabı yaparız ya. Yani şunları koyayım da. Şu hayvanların yiyeceği şeyleri. Diğerlerini buzdolabına atacağım. Tamam. Şimdi ikinci olarak şunu yapacağız. İki tane elektriksel zımbırtı. Bunun içinde altın istiyor. Taş istiyor. Neredeydi o? Şurada. İki tane bundan yaptığımızda bunu da yapabiliyoruz. Orijinali bu. Bunu da şöyle yapalım. Chester gel buraya. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi crockpotları yapacağız. İki tane crockpot yeter. Şimdilik bizi idare eder. Onun için de ağaçları yakacağız. Kömür elde etmek için. Şu aşağıdaki ağaçları yakabiliriz. Buradakileri yakmıyorum. Burada lazım olduğunda keseriz çünkü.
Bunları bir yakalım. İki tane yapacağız. Onun için 6'şardan 12 tane kömürü yeterli. Şunu da alalım. Tamamdır. Bunları bir keselim. Ormanları yok ediyoruz ama daha fazlasını dikeceğiz. Ormanları seviyoruz. Oksijen deposu. Tamam. Fazla fazla alalım. Tamamdır. Kurtlar mı geliyor? Evet. Yok, kurt sesi duydum sanki. Gelmemesi lazım. Aa, 5'te geldi. Aa, 5 günde bir. Çok enteresan. Gelsin bakalım. Erken gelir oldu ya. Abigail'i agresif moda alalım. Şimdi Crockpot yapacağız. Bunun için de taş yapacağız tabi. 6 tane taş lazım.
Şuraya da bir tane şey yapsak iyi olur. Fire pit. Kamp ateşi. Hadi gelin bakayım. Çürükler de işimize yarayacak. Onları da koyalım. Şeyleri, berileri, çalıları, şunları bunları kazıp diktiğimizde canlandırmak için kullanacağız çürükleri. Buffalo tezeye de işe yarıyor. Yani onu birazcık daha toplaması sıkıntı olduğu için. Çürük en mantıklısı. Gel bakayım. Ya öncekinde bir tane geldi, şimdi iki tane geldi. Hatta üç tane geldi. Dört tane geldi. İyi geldi bu sefer. Tamam. Şimdi önce buzdolabından önce tencere yapıyoruz. Şey pardon. Önce buzdolabını yapıyoruz. Etrafına tencereleri koyacağız. Gerçi iki tane koyacağımız için pek şey değil. Önemli değil. Buzdolabı için gear istiyor. Gear Chester'daydı. Evet. Altın, gear, taş. Kesik taş. Şu klasik olanı. Bende de skinlerin %90 olduğu için yani biraz garip gelebilir size. Bu ne diye. Tamam, bir tane daha yapalım. Evet. Şimdi buzdolabından aldıklarımızı burada pişireceğiz. Şu çürüyecek olanları alalım. Dolaba atalım. Oh mis. Bunları kazalım. Abigail'i normal moda alalım da gelen gidene saldırmasın. Şu üstümüzdeki gereksizleri bir koyalım.
Evet, şimdi zırh yapacağız. Gövde zırhı yapabiliriz. Ya başlık zırhını kesin yapacağız. Neredeydi o? Şu. Bunun içinde ip istiyor. Bir de domuz kuyruğu istiyor. Şöyle 3 tane yapalım. 3 tane de ip yapıyoruz. Tamam. Zırhımızı yaptık. Bir tane de gövde zırhı yapalım. Göstermek açısından yapıyorum bunların hepsini. Normalde sadece kafa zırhı yapsam benim için yeterli oluyor. Ama yeni başlayanlar zırhı bol bol yapsın. Yani hangi yaratığın kaç vurduğunu bilmediği için en azından kolay kolay ölmez. Bunda da mı skin varmış? Her şeyin skin'i var bende de. Tamam. Ha, 8 tane pardon. Kaz bunu da. Bunları da ekelim. Tamam, mis. Yapalım abi zırhımızı. Bunun için 2 tane ip istiyor. Şundan yapayım. Tamam, zırhlarımız hazır. Artık kolay kolay ölmeyiz. Yani bir yaratık geldiğinde bu zırhları takarsak çok az, çok az hasar alıyor. Ya boss olmadıktan sonra dayanır yani.